Merhaba arkadaşlar, Mavi kırk dört kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Emin Beyhan. YouTube kanalındaki video arkadaşlar, Ayasofya Camii'yi e, gezeceğiz arkadaşlar. İçerisine gireceğiz. İkindi namazımızı kılacağız arkadaşlar. Bir Müslüman olarak ibadetimiz, ibadetimizi yerimize, yerimize getireceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bin beş yüz yıllık bir mabet kurulmuş olan bir mabet. seksen altı yıldır Müslümanlara e, kapalıydı. Müslümanlara kapalıydı derken arkadaşlar müze olarak kullanılıyordu. İbadete açık değildi. Bu son zamanlarda ibadete açıldı arkadaşlar. Ee, içinde birçok gizemi barındır, barındıran bir mabet, bir yapı arkadaşlar. Ee, Süleyman, Süleymaniye Camii olsun, Ayasofya Camii olsun arkadaşlar. Manevi değeri çok yüksek arkadaşlar. Ee, Mimar Sinan olsun, büyük mühendisler, büyük mimarlar e, tarafından inşa edildi arkadaşlar. Ee, fazla vakit geçirmeyelim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma destek için kanalıma abone olup e, arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Yorumlar kısmından bir sonraki videoyu ne istiyorsanız onları yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an içeri girmiş bulunmaktayız. Ee, sesimin böyle çıkmasının sebebi videodayken çok sessiz konuşmuşum arkadaşlar. Dediklerim pek anlaşılır olmamış. Ee, böyle ara ara konuşacağım arkadaşlar. Videoyu akışına bırakacağım. Solda gözükmüş olan şey arkadaşlar, e, tadilat gibi bir şey diyeyim size. Dış görünüşünü fazla kötü gözükmesin diye öyle kırmızı bir şekilde şeyle örtmüşler arkadaşlar. Atmosfer arkadaşlar çok iyi. Çok böyle dehşet verici bir şey. Yüksek, böyle büyüleyici. Zaten figürler falan da var yukarılarda. İçeri girerken video çekecektim fakat polisler falan sıkıntı çıkardı bazı insanlara. Burada işte ibadet yapan vatandaşlar var. Bu şekilde yani arkadaşlar. Ee, video çekenler var, fotoğraf çekenler var benim gibi. Yani hem ibadet edenler var. Yani ortam çok değişik. Çok büyüleyici yani. Zaten kapıyı da ileriki videolarda, ileriki zamanlarda yani videonun akışında göreceksiniz arkadaşlar büyüklüğünü. Yaklaşık üç metre, dört metre vardır yani rahat vardır. Şu an arkadaşlar ikindi vakti e, zamanları. Birazdan namaz kılınacak arkadaşlar. Biz de ikindi namazımızı bir Müslüman olarak e, eda ettik. Kıldık namazımızı. Yani başka <laughs> söylenecek söze gerek yok diye düşünüyorum. Hadi video izleyin.
Bu kısımda arkadaşlar dikkatimi direkt tavan çekti arkadaşlar. Yüksekliğini görmek amacıyla böyle bir video çektim. Yukarı doğru çektim. Bakınca inanın ki başım döndü arkadaşlar. Kamera, kamera harici kendi gözlerimle bakınca başım döndü. Yani muhteşem bir şey. Burada figürü daha yakından gösterebilmek amacıyla yakınlaştırdım fakat e, görünüşe göre pek başarılı <laughs> olamamışım. GoPro ile çekiyorum arkadaşlar. O yüzden bu kadar oldu. Ön tarafı arkadaşlar temizliyorlar. Temizleme aşamasında. Malum e, virüs sebebiyle insanlar nereden geldikleri bil-, bilinmiyor tabi. Ne kadar temiz olduğunu sansalar da üzerinde olabilirler. O yüzden öyle bir tedbir almışlar.
ويهب لمن يشاء. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي أو من وراء حجاب فيوحي بإذنه ما يشاء. إنه علي حكيم.
Evet arkadaşlar, şu an e, namazımızı bitirdik, ikindi namazımızı. Etrafı çekmek amacıyla kalktım arkadaşlar. İleri doğru gittim. Orada direkt bir imamı çekeyim dedim arkadaşlar. Çok merak etmiştim. Burada da imamı çekiyorum. Yanında e, polisler falan var. Sivil polisler var. Bunun sebebi ne olduğunu pek anlayamadım. Yukarıya çekiyorum arkadaşlar. O kadar eski ki dostlar. Yani çürümüş denilmez ama yani çürümüş gibi arkadaşlar. O kadar eski. Sonra orada o bu aradan geçen abiyi gördüm. Sonra dedim ben de geçeyim, bir değişiklik olsun dedim. <laughs> Burada bir tane abiyle e, sen geç, ben, bana dedi sen geç. Öyle bir şey oldu. Burada namaz kılanlar var işte. İbadet edenler var. Fotoğraf çekilenler var. Yukarıda müezzinin olduğu bölüm var arkadaşlar. Ee, şöyle bir çekiyorum işte. Tekrardan geldiğim yönü. İleriki kısımda arkadaşlar şu an gör-, görmüş olan yerde arkadaşlar padişahların seçildiği yermiş. Öyle duydum yanımdaki abiler konuşurken. Padişah ortaya gidiyormuş arkadaşlar. Ee, seçiliyormuş işte bir şekilde. Nasıl oluyor onu ben bilmiyorum. Yani öyle, böyle bir yer. Çok eski arkadaşlar. O kadar eski ki yani. Taşların güzelliği çok güzeldi bir de. Dehşet verici. Büyüleyici.
Bir de ta- zemin arkadaşlar e, çok böyle taş olduğunu hissetmiyorsunuz. Buraya, burası değil tabii de. Burada hep şey var, halılar var. İleriki yerlerde çıkış tarafında taş vardı. Taşa bastığımda yere sanki taşa basmıyordum. O kadar yumuşak bir taştı yani. Hisse, yumuşak hissettiriyordu da, ya da öyle öyle söyleyeyim yani. Bu bölüm en sevdiğim bölüm diyebilirim arkadaşlar. Çok böyle büyüleyici gözüküyor, böyle heybetli gözüküyor. Çok hoşuma gitmişti. Hani olur ya, e, belki rastlamışsınızdır, büyük ihtimal izlemişsindir, izlemişsinizdir. Böyle Osmanlı dizileri çekiyorlar. O, o, o dizilerdeki arkadaşlar gördüklerimizi canlı hali gibi bir şey. Yani sanki o dönemdesin, e, o yerdesin gibi yani. Bu da arkadaşlar mermer küpmüş. Oradaki yazıyı okuyabilirsiniz. Bayağı bir eskiymiş bu da. İçini çekmeye çalıştım fakat karanlık çıkmış. Ben de ne bekliyorsam. <laughs> Bakar mısınız ya? Ben bir şey gözükür diye öyle şey yaptım. Fakat hiçbir şey gözükmüyor. Arkadaşlar çıkış tarafına geldik. Şu kapının büyüklüğüne bakar mısınız? Bakın oradaki insanlar ortalama bir yetmiş bir seksen boylarında. Ee, şu geldiğimiz kapının boyutu. Koskocaman arkadaşlar. Dokunayım dedim. Vallahi dehşet vericiydi yani. Burada çok eski yapıtlar var. Daha doğrusu yıkılmış galiba. O tarihi böyle anlayabiliyorsunuz. Yani o ortamdasınız sanki. O zamandasınız. Kendimi birdenbire padişah zamanında gibi hissettim. Çok heybetli değil mi arkadaşlar? Koskocaman böyle.
Burada sütunlar var arkadaşlar. Sütunlar illaki bir anlama geliyordur. Yani dehşet verici. İlerli, videonun ileriki zaman ileriki sarmalarında arkadaşlar, hatta şimdi bir dondurma deneyimimiz oldu. Hadi ona geçelim şimdi.
Evet arkadaşlar, bu sıcak bu sıcakta Ayasofya'ya Ayasofya'ya geldiğimize göre bir dondurma yemeye gitme vakti geldi arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Buyurun. Çilek, çikolata, vanilya, limon.
Bana çikolatalı e, çilek olsun.
Buyurun efendim. Yakalayın lütfen. Aa. Çikolataydı değil mi?
Evet, yalnız bitirdim.
Buyurun çikolatanız.
<laughs> Yeter.
Yeter mi bu kadar? Wow. Şöyle buyurun. Eyvah. Külah ensenizde kaldı. Alabilir miyim?
Hayır orada.
Aa, alayım külahını. Az yaklaşır mısınız? Mümkün mü?
Ben doydum ama. <laughs>
Biraz da Maraş dondurmasını beyazından verelim size. Yap.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Aldık, başardık. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar videonun arka planında babam dedi ki bu videoyu paylaşma dedi ama buradan <laughs> babama sesleniyorum. <laughs> Kusura bakma baba, paylaştım. <laughs> Çok eğlenceli olduğu için paylaştım, yoksa paylaşmazdım. Hadi izleyelim.
Hay maşallah. Az var gibi abi ya.
Evet.
Hacı abi sen de maskeni indirir misin sana zahmet?
İndireyim.
Abi dondurma yiyoruz. Köprü o kadar da bir şey yapalım ya.
Aynen.
Kız Hacı abi kaçırma.
Vermiyorsa ki.
<laughs> Bence gayet güzel oldu.
Evet. Daha iyi oldu lan.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun efendim.
Eyvah.
Pek olmayacak ama.
Hacı abi maşallah otuz beş kırk yaşında varsın.
Var var.
Selamünaleyküm. Bir tadına bakar mısın? Hiç yaşadın mı tarihte?
Eyvallah.
Evet sayın seyircilerim, buraya kadar gelmişken videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese iyi günler, iyi bayramlar. Kurban Bayramı geldi zaten. Görüşmek üzere. Bay bay.